Arkadaşlar brav Stars öyle kuzenimle hadi başlayalım. Hadi hazır çek.
Ben zaten hazırdım ki.
<laughs>
Sen hazır çek.
Nasıl konuşuyorsun benimle? Büyüğünle hatta. Neyse. Bunlara geçelim. Videodayız yani. Arkadaşlar başka birilerle videomuzun gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın da bu adamlar ne güçlüymüş lan. Abla. Bak senin ablan olur. O Frank'ı da ağzını burnunu kırarım. Gel lan Frank'ı da alak. Frank'ı alırım bu arada.
Neredesin lan?
Oğlum Frank benim öbür adım oğlum.
Sen neredesin Ziya?
İnternet bağlantısı gitti. Var ya. Var ya. Var ya senin internet bağlantısı gitti mi?
Yok.
Ona gitmiyor. Bende gidiyor. Allah belanı versin. Kol amca geldi.
Neredesin lan sen? Ziya neredesin sen? Aa geliyorum geliyorum.
Gel gel. Arkadaşlar burada gerçek adı Ziya.
Neredesin?
Oğlum öldüm ki neredesin diyorsun.
<laughs> Dendili dendili den.
Arkadaşlar öldüm.
Ne bileyim nasıl?
Bir şey yok, bir şey yok.
Allah Allah. Lan ne geliyor lan?
Oğlum Tomar.
Ta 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 ta. Öldüm anam.
Niye her zaman 3 eksi gidiyor ya? Ya şu 200 şey gez.
Derim. Seyirci. Seyirci bu Ziya biraz terlediği için kafayı yemiş.
300 falan gez. Ne diyorsun? <laughs> Arkadaşlar neyse. Boş verin. Oha.
Arkadaşlar ne şimdi? Allah arkadaşlar
Arkadaşlar bu nasıl konuştuğuna bakmayın, bu mal yani. Biraz mal olabilir.
Lan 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 ben aynı adam.
Oğlum başka savaşta çek lan.
Niye ben de aynı adam?
Allah şu Charlie'yi al.
Ha, yok. Onu sevmiyorum.
Bu kim lan? Arkadaşlar bir arada. Bu ne? Reddit.
Kapat gitsin, söv gitsin lan.
<laughs> Arkadaşlar burada bekleyin şu aramayı şey yapalım. Bu ne ya? Arkadaşlar geliyor. Geldim. Bir saat kapatmadı da arkadaşlar telefonu.
Hadi lan.
Adam kimse. Al şu karakteri oğlum.
Ne karakter lan o?
Ha işte bu. Carly var ya.
Ya o güzel değil. O güzel değil lan.
Bunu aldık ya da. Lan bu güzel lan, dünyanın en güçlü adamı arka.
Ne lan?
Ya en güçlü adam ya.
Lan bu güzel.
En güçlü adamı göstereyim mi? Ver gel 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 gel.
Ama
En güçlü adam. Colt.
Hadi.
Oğlum ya. Arkadaşlar burada yanlış yaptık. Neden bu adamı aldıysak?
Arkadaşlar hep duyuyorum hep dediğini. Bu arada dediğini duyuyorum hep arkadaşlar.
<laughs>
Burada ben sevmiyorum. Bu adını sıkasıp kılsanı sıkasıp geliyor. Lan.
Bunun sana konuştuğuna bakmayın, bu yani doğduğundan belli mal kafayla yaşadı.
Ne diyorsun lan sen? Jelibon ya. Ama düşünsen balık gibi yaparım ha seni balık.
<laughs> Bak seni de öldürür ha King. Allah belanı versin Colt. Allah keşke bu adamı güçsüz adam aldırmasaydın yeni.
Lan. Lan. Bu adam güçsüz güçsüz.
<laughs> Arkadaşlar bu kafayı yedi ya. Videoyu kapatırım ha.
Kapatma. Kapatma lan arkadaşlar, bu arada videoyu kapatmasın. Like atın. Yani o seyircilerimize. Evet merhabalar seyircilere merhaba. Ben derim hadi sen de.
Arkadaşlar Emre de benim kardeşim olur.
Kardeşim.
Öbür videoya gelecek o da.
Bir.
Sorry, noob. Watch out.
Nasıl o zaman telefon yok lan elimde.
Bakın arkadaşlar konuşuyor.
Baban şarjda telefonum şarjda.
Hayır yarınki videoda diyorum. Yarınki videoda diyorum.
Yani video çekiyor musun lan sen?
He.
Ama telefon şarjda da.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz arkadaş.
Hadi lan.
Ya yarın diyorum ya. Arkadaşlar neyse. Hazır çek lan.
Lan bu güçlü değil ama.
Güçlü güçlü.
Çiftçi baba, Ali baba'nın bir çiftliği var.
Arkadaşlar bu turda bitireceğiz.
Oturma bitirmek yok arkadaşlar. Like atın da bitmesin bu. Ben size söyleyeyim de.
Arkadaşlar bu arada bizim bilgisayarda da Minecraft'ımız var. O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Lan bende ne var Minecraft?
Ya Minecraft'ta arkadaşlar telefonla çektik. Bilgisayarımız var. Onu işte onu soruyordur.
Ari seni izliyorum ben öyle.
Çünkü bizim de bilgisayarımız var abi. Oğlum adam bizi öldürdü.
Tabii öldürür seni.
Bir kupa eksi. Vallahi öldüreceğim ha bu adamları.
Öldürürüm. Ben başka bir adam seçiyorum.
Evet, bir kere de oynayalım. Videomuzu bitirelim abi ya. Arkadaşlar bu kupaya oluşan video like atmasın.
Arkadaşlar videoyu like atarsanız bunun devamı gelecek.
Evet. Hazır çek lan sen de.
Atma. Atmayın lan videoyu şuna.
Yeni.
Atmayın lan arkadaşlar.
Ya arkadaşlar onun dediğine
Atın atın videoyu, atın buna.
Atmayın lan.
Bunun 300 bini var zaten.
Bunun kardeşini atmayın.
Bize bir şey vermiyor. Onun 300 bini var, buna bize hiçbir şey vermiyor.
300 bin kupası yok ki Emre onun arkadaşlar. Bunlara kafayı yedim.
Ben Minecraft'a giriyorum ya size söyleyeyim.
Şimdi tartışırlar. Neyse. Allah belanızı. Ben bu adamların Allah belanızı sizin Allah belanı
Ben öldüm.
El Primo öldüremezsin.
senin. Allah ben El Primo'nun böyle Allah öldür lan. Onları alma lan.
Lan ben zaten öldüm öldüm abi. Ben Minecraft'tayım şu an.
Arkadaşlar Minecraft'a girmiş salak. Zaten bu videoyu bitirecektik. Arkadaşlar Minecraft'ta video atmamızı istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Ne diyorsun lan sen?
Köfte. <laughs> Bunlar tartışacak. Ben bu turu hemen bitireyim derken
O baba benim mekan.
ölüyorduk lan.
Güçlü canını götürüyorlar.
Ölüyorduk oğlum.
Arkadaş ananıza selam edin baba.
Öldün zaten.
Arkadaşlar ananıza selam babanıza selam edin.
Öldük oğlum.
Ne diyorsun lan?
Oha lan bitirdik. Mehmetçiler senin de geldi ha. Arkadaşlar onun ismi de Mehmetçiler. Oo 500 oğlum.
Mehmet değil ona. Mehmet arkadaşlar.
Ama sana da
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
sesinde emine.
Ve bay bay.